Merhaba, bu videomuzda Quizizz uygulamasında sınıf oluşturmayı göreceğiz. Uygulamaya giriş yapıp solda yer alan sınıflar seçeneğine tıklayalım. Açılan ekranda sınıflarımız yer alacak. Eğer bir Google Classroom'da sınıfımız varsa oradaki öğrencilerimizi Quizizz uygulamasına aktarabiliyoruz ya da direkt olarak bu uygulama üzerinden bir sınıf oluşturabiliriz. Sınıf oluştur butonuna tıkladığımızda karşımıza bir pencere açılıyor. Bu pencerede bir sınıf ismi girelim. Yan tarafta kutucukta sınıf rengini seçelim. Sınıf oluştur seçeneğine tıklayalım. Açılan pencerede öğrencilerimizin sınıfımıza giriş yapabilmesi için gerekli bilgiler yer alıyor. İstersek buradaki bağlantıyı öğrencilerimizle paylaşarak öğrencilerimizin sınıfımıza erişmesini sağlayabiliriz veya bu kodu kullanarak öğrencilerimizin sınıfımıza kayıt olmasını sağlayabiliriz. Oluşturduğumuz sınıfa öğrencilerimiz kayıt oldukça bu alandan isimlerini görebileceğiz. Bu videomuzda Quizizz uygulaması ile sınıf nasıl oluşturulur onu gördük. İzlediğiniz için teşekkür ederim.